Bu ara denize gittik.
Kimler vardı be dayı o zaman?
5-6 kişi vardı. Bu Mehmet abi, Mantarcı İbrahim, Şükrü dayı falan gittik.
Karga Mustafa da var mıydı?
Vallahi bilmiyorum, bu da vardı galiba.
Hı.
Yok be.
Bunlar Kumbağ'da denize girecekler. Hepsi kimisi cek, kimisi para. Garson şimdi bakıyor. Vallahi billahi bakıyor. Babam da tabancayı verdi, soktum belime hemen.
Eyvah.
Şimdi
E sen denize girmiyor musun amca?
senin ne kadar param, senin ne kadar paran, senin ne kadar paran dedim, sonra itiraz edersiniz bu <laughs> paraları.
Para işi değil mi dayı?
Ben girmedim denize, ben benim yüzme bilmiyorum.
Ya bu şeytan adam girer mi denize?
Aldım cekleri, paraları falan hepsini koydum ceplerime.
Aslında tüysen bulacağım voleyi amca ama.
Garson şimdi karşıdan bakıyor. Gel lan buraya dedim garsona. Hemen garsona bir 20 kağıt tosladım.
O zamanın parasından. Hemen şimdikinin 200 ha.
Tabii.
Tabii. Var be adamlar.
20 kağıt ya para var o zaman bende.
Var. Tabii.
Bok gibi para var.
Allah gavura vergi veriyor. Ne olacak?
Garson şimdi başımdan ayrılıyor. Adam dedi ki, ulan dedi, eşyalı çek dedi. Sen dedi, hiç dedi müşteriye bak biz dedi, o adama ne ulan dedi, bekçi misin başına dedi. Ben dedim ona 20 kağıt para verdim dedim. Tabii başımda duruyor dedi.
Bunun yövmiyesi fazla para verdi be.
Ben dedim ağayım dedim patrona.
Ha.
Buranın ağasıyım ben dedim. Ceplerim para dolu, tabanca belimde. Garson demişti bunu. Bundan sonra geldi, hepsinin paralarını verdim.
Zırt.
İş bitti.